Yani.
Ye babacığım, beğeneceğim pastanı bakalım.
Paramız yok bizim, ne yapacağız şimdi?
Güzel mi?
Daha bak hepsini yok.
Ye bakalım.
Bulacağım da bulacağım da. Anneanne bak ne diyor. Çınar. Anneannem bak ne diyor Çınar. Para yok diyor.
İyi. Vay canına.
No. Babacığım çok yiyor.
Bu hep yedi.
Ye hepsini ye.
Ye hepsini.
Hey, vay canına.
Ondan öyle oldu bu hafta.
Şimşek McQueen.
Bitirebilecek misin onu?
Odayken ne gelmedi? <laughs> Bulgaristan'dayken dökeyim çay sana.
Hareketler var.
Bunları mı yiyeceğim?
İçini ye sadece sen.
Bak da çay dökeyim sana.
Çekirdek yok mu?
Ye.
Öbür şişeye.
Vay canına.
Var var, çekirdek var.
Özüş teyzesini de yerken çekelim. Zaten yiyor sürekli.
Çekirdek mi istiyorsun sen içinde?
Aha.
Anzales.
Var var.
Var mı?
Yiyeceğim yiyeceğim.
<laughs>